Merhabalar. Bu videoda güç elektroniği laboratuvarı deneylerinde kullanacağınız iki tür osiloskop olan, şekilde gördüğünüz analog osiloskop ve yine şu anda gördüğünüz dijital osiloskopun tanıtımını izleyeceksiniz. Şu anda günümüzde osiloskoplar analog ve dijital olmak üzere iki şekilde mevcuttur. Son teknoloji osiloskopların çoğu dijital olarak üretilmektedir. Ekranda görmüş olduğunuz osiloskop bir analog osiloskoptur. Deneylerde en önemli konu osiloskopunuzun şebekeyle yalıtımlı olarak çalışmasıdır. Burada bir izolasyon, yalıtım trafosunu görmektesiniz. Gördüğünüz üzere izolasyon trafonuz şebekeden beslenirken osiloskopunuz izolasyon trafosundan sonra beslenmelidir. Dolayısıyla böylece şebekeyle olan etkileşimlerden kurtulmuş olursunuz. Bir osiloskopun ekranına baktığınız zaman yatay ve dikey çizgilerden oluştuğunu görürsünüz. Yatayda olan çizgiler size zaman eksenini belirtir, zaman olarak tanımlıdır. Dikey olan çizgiler ise genlik olarak tanımlıdır. Bu genlik herhangi bir şeyin genliği olabilir. Ancak osiloskoplar sadece gerilimi okuyabilir. Eğer akım okuyacaksanız okuyacağınız akımı öncelikle gerilime çevirmeli, ondan sonra da osiloskop probuna uygulamalısınız. Aynı şekilde hız, sıcaklık gibi veriler öncelikle gerilime dönüştürülür. Ondan sonra osiloskopun probuna uygulanır. Ekrandan devam edersek gördüğünüz üzere X ekseninde bir ana çizgi bulunmakta. Bu sizin X ekseniniz, bu ise Y ekseniniz olmak üzere. Pozitifte 5 kare, negatifte 5 kare zaman bazında. Genlik bazında ise pozitif tarafta 4 kare, negatif tarafta yine 4 kare bulunmaktadır. Şu anda osiloskopun hem kanal 1 hem de kanal 2 kısmı açıktır. Dolayısıyla ekranda iki adet dalga şekli görmektesiniz. Biri şu kare, diğeri ise sıfırda bekleyen bu dalga şekli. Osiloskoplar 2 ve 4 kanallı olabilir. Ekranda görünen osiloskop 2 kanallıdır. Şu anda görmüş olduğunuz osiloskop ise 4 kanallıdır. 2 kanal demek aynı anda iki farklı ölçüm alabilirsiniz anlamına gelir.
Ekran üzerinden devam edersek en üstte kanal 1 5 volt olarak yazıyor. Kanal 2 0,5 volt olarak yazıyor. Bu arkadaşlar kanal 1'den okuduğunuz veri, yani kanal 1'e ait olan veri bu ekran üzerinde bir kareye genlik olarak 5 volt düşecek şekilde gösteriliyor anlamına gelir. Kanal 2 için ise aynı durum 0,5 volt olarak geçerlidir. Şu anki okuma Kanal 2 üzerinden yapılıyor ekrandaki dalga şekli. Dolayısıyla Kanal 1'i kapatıyorum. Şu anda Kanal 2'nin 0,5 volt olduğunu yazıyor. Bu bir kareye ait değer. 2 karelik yer kapladığına göre genlik olarak demek ki bu kare dalgamız 1, 2, 2 çarpı 0,5 1 voltluk tepeden tepeye değere sahiptir. Şu kısımda yazan TB 0,2 milisaniye değerine bakarsak ise bu bize x eksenindeki bir karenin saniyesel değerini vermektedir. Gördüğünüz üzere kare dalga şu kısımda başlamakta 1, 2, 3, 4, 5 kare boyunca devam etmektedir. Dolayısıyla bu kare dalganın periyodu 5 çarpı 0,2 milisaniyeden 1 milisaniye. Dolayısıyla bu kare dalgamız 1 kHz'tir. Osiloskopun orta kısmında bulunan iki adet gri ile çevrili alan var. Bu alanlar iki farklı kanalı kontrol ediyor. Ki burada da görüyorsunuz kanal 1 X, kanal 2 Y şeklinde yazılmış bir belirteç var. Bu kısım kanal 1'i, bu kısım kanal 2'yi kontrol ediyor. Nedir peki kontrollerimiz? Öncelikle position yazıyor. Ekran üzerinde dalga şeklinin aşağı ya da yukarı kaydırılmasını ayarlayan bir buton. Ekran üzerinde dalga şekillerinin yerleştirilmesini bu butonla ayarlayabilirsiniz. Örneğin şuraya yerleştirelim. Voltage bölü division var. Yani kısım başına, kare başına düşen gerilim. Ki az önce ne demiştik? Kare başına kanal 2 için 0,5 volttu. Şu an yukarı basarsam kare başına 1 volt olacak. Bizim kare dalgamız zaten 1 volt olduğunda ekranda görünen dalga şeklimiz küçülecek. Şu an 1 volt oldu. Ve kare dalgamız da zaten 1 voltluk yer kaplıyor. Eğer düşürürsek 0,2 volt yaptık. Dolayısıyla kare dalgamız 5 karelik bir genlik kaplıyor.
Alt kısımda 3 tane daha kontrol, 3 demeyelim ona, 2 tane daha kontrol düğmemiz var. En altındakinden bahsedecek olursak off, on ve INV olarak yazıyor. Şu an on açılmış bir şekilde. INV inverted'ın kısaltılması. Bastığınız zaman inverted ediyor dalga şeklinizi. Dolayısıyla tersini okumuş oluyor. Şu an dalga şekli kayboldu. Position'la yukarı kaldırıyorum. Şöyle yapalım. Bu durumda dururken inverted'dan on durumuna getirirsem dalga şeklinin dönmüş olduğunu görüyoruz. Eğer ekrana sığacak şekilde bir gösterim yaparsak gördüğünüz üzere ekranın tersini, dalga şeklinin tersini alıyor. Yine aynı buton off duruma getirmeye de yarıyor. Inverted ve off. Off demek ekranda görünmesini anlamına geliyor. Üstteki kontrol butonu ise AC, DC ve ground olmak üzere 3 çeşide sahip. Şu an DC durumda. Eğer ground'a tıklarsanız ekranda herhangi bir değer okunmaz. Çünkü sizin dalga şeklinizin ground'unu göstermektedir. Ve biz ground'umuzu örneğin tam sıfır genliğin üzerine yerleştirecek olalım. Şu noktaya koyduğumuz an tekrar basarak DC'ye getirirsek gördüğünüz üzere sıfır olan, yani ground olan yer buradan başlar. Ama eğer biz ground'umuzu buraya getirirsek dalga şeklimizi açtığımız zaman sıfırı bu noktaya gelir. Dolayısıyla dalga şeklinin ground'unun nereye ait olduğunu gösteren bir butondur. AC butonu ise elinizdeki dalga şeklinin içindeki alternatif bileşeni gösterir. DC bileşeni tamamen yok eder. Örneğin az önceki gibi elimizde bir kare dalga varsa ve ground'u bu noktaysa bu dalga şeklinin içerisinde tepeden tepeye 1 volt olduğuna göre ve %50 duty cycle'a sahip olduğuna göre bu dalga şeklinin 0,5 voltluk bir doğru bileşeni vardır. Ve bu dalga şeklinden 0,5 voltluk doğru bileşeni çıkartırsak alternatif bileşeni bulmuş oluruz. Ve o da görüldüğü gibi ground yine şu çizgi olmak üzere tepesi ve pozitif ve negatif alternansları birbirine eşit olan bir kare dalga, eşit ve 0,5 olan bir kare dalga ortaya çıkar. Osiloskoplarda genellikle DC durumda durması istenir. Çünkü doğru bileşenler de olabilir ölçülen dalganın içerisinde. Sadece özel amaçlar için alternatif bileşenlerin ihtiyaç duyulduğu ölçümler için AC kısma getirilebilir. Aynı kontroller kanal 1 için de geçerli. Peki zaman olarak kontrol etmeye gelirsek, yani örneğin şu anda 1 kHz'lik bir dalga şekline bakıyoruz. 50 Hz'lik bir dalga şeklini burada göremeyiz. Dolayısıyla Horizontal yazan kısımda second ve nanosaniye yazıyor. Nanosaniyeye basarsanız zaman olarak içine zoomladığını, odakladığını görüyorsunuz. Eğer second kısmına basarsanız zaman olarak daha tepeden, daha uzaktan baktığınızı görüyorsunuz. Zaten bu da ekranın tepesinde şu an burada görülüyor. Şu anda bir kare 1 milisaniye. Bir daha second'a basıyorum. Bir kare 2 milisaniye. Dolayısıyla dalga şekli daha sıklaşıyor. Buradaki dalga şeklinin frekansı falan değişmiyor. Değişen tek şey ona bakma açınız. Daha uzaktan bakıyorsunuz ve daha çok dalga, daha çok periyodu görüyorsunuz. Nanosaniye ise tersi şekilde küçültüyor. Kare başına düşen saniyeyi, dolayısıyla daha az dalga şeklini görmüş oluyorsunuz. Position dalga şeklini ekran üzerinde sağa veya sola taşımanıza yarayan tuş. Eğer ekran üzerinde değişen bir dalga şekli varsa bu dalga şeklini tutmak için Trace Hold var. Osiloskopun en tepesinde Trace Hold. Dalga şeklini dondurmaya yarıyor. Örneğin Trace Hold, şu an Kanal 2'den çalışıyoruz. Kanal 2'ye basıyorum. Şu an kanal dondurulmuş durumda. Bunu nasıl görürüz? Eğer ölçtüğümüz bağlantı ucunu çıkarırsam, ki şu an hiçbir yere ölçmüyoruz. Ekranda hala dalga şekli var. Hold'u eğer kaldırırsam, yani tutmasın ekrandakini, gördüğünüz üzere sıfıra düşer. Ve benim dalga şeklini görebilmem için tekrardan probu bağlamam gerekir. Trigger bağlantısı, trigger kontrolü. Trigger demek tetik anlamına geliyor. Yani aslında bu ekranda görülen dalga şekli elektriksel olarak herhangi bir ground'a göre yüzüyor olabilir. Ama kendi ground'una göre bu dalga şekli sabit. Başka bir ground'a göre bu dalga şekli geziyor olabilir. Osiloskop ekranda gezinen dalga şekillerini engellemek için bir tetik noktası belirliyor ve o tetik noktasında tetiklendiği an dalga şeklini ekranda sabit tutuyor. Örneğin şu an trigger kontrolüne baktığımız zaman kanal 2'nin trig edildiğini görüyoruz. Kanal 2'ye göre trig edilmiş. Dolayısıyla şu yanda da gördüğünüz küçük bir çizgi var. Şurada da aynısından var. Bu dalga şekliyle bu çizginin kesiştiği noktada osiloskop ekranını donduruyor. Biz o dalga bu kenardaki küçük çizgilerin, yani trig etme noktalarının yerini levelden değiştirebiliyoruz. Örneğin şöyle ben yukarı doğru basayım, onun yukarı gittiğini göreceksiniz. Görüntü olarak herhangi bir şey değişmiyor.
Çünkü kare dalga olduğu için bunun şu küçük çizginin şurayı kestiği yer sabit. Neden burayı kestiği yere bakıyoruz? Çünkü trigger'ın iki farklı noktası var ki onu da getireyim. Bakalım bu tarafta mı kaldı? Evet, T. T olarak yazıyor. Aşağıda geldi. Şöyle getirelim. Bu küçük çizgiyle şu nokta arasında dalga şekli eğer kesişiyorsa onu orada durdurmuş oluyor. Eğer trigger başka bir kanala alınırsa, örneğin şuradan kanal 1'e aldım. Kanal 1'de herhangi bir dalga okunmuyor çünkü off. Dolayısıyla osiloskop ekranda kare dalgamızı artık kilitleyemeyecek. Çünkü kilitleyebilmek için kanal 1'den bir verinin gelmesi gerekiyor. Ve kanal 1 ile kanal 2'nin de birbiri içerisinde aynı ground'a göre hareket etmeleri gerekiyor. Şu anda kanal 1'de herhangi bir veri olmadığı için kanal 2 geziyor. Ama kanal 2'ye göre trig edersek gördüğünüz üzere hemen donduğunu görüyorsunuz. Bu değişiklikleri görmeyeceğiniz anlamına gelmiyor. Bu bir screenshot değildir. Şu an gerçek zamanlı ölçüm alıyorsunuz. Ama sadece ekranda dalga şeklini sabitlemek üzere tasarlanmış bir sistem. Auto Setup. Auto Setup sizin ölçtüğünüz dalga şekillerine ekranı uyduran bir setup tuşu. Buna bastığınız anda birkaç ölçümünüz varsa ekran üzerinde o ölçümleri tık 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 sıralayıp uygun boyutlara getirir ve sizin böylece ölçümünüzü kolaylaştırır. Son olarak ekranın alt kısmında Select Trace ve Post Storage adında iki tane kontrol bağlantısı var. Bunlar ekran üzerindeki dalga şekilleri hakkında ölçüm alabilmek için kullanılıyor. Örneğin Select Trace'a bastım ve Trace 2 açıldı gördüğünüz üzere. Ve açılmakla beraber ekrana bir tane kesikli çizgi geldi. Bir tane de gezen dalga şekli geldi. Gezen küçük bir çizgi geldi. Görüyorsunuz. Kanal 2 olduğu için, Trace 2 olduğu için kanal 2'den alınan ölçümün üzerinde geziyor. Kanal 1'i de açalım mesela. Şöyle yukarı doğru götürelim. Üstteki kanal 1. Alttaki ise kanal 2. Gördüğünüz üzere o çizgi kanal 2'nin üzerinde dolaşıyor. Ve aynı zamanda Bir tane kesikli çizgi geldi. Gezen. O da hemen şu yan kısımdan kontrol edilebiliyor. Ve aynı zamanda bir de yatayda olan bir kesikli çizgi geldi. Bu arkadaşlar dalga şekilleri üzerinden ölçüm almaya yarıyor. Eğer yataydaki kesikli çizgiyi belirli bir yere getirirseniz, örneğin dalga şeklinin sıfır olduğu yere şöyle oturtalım. Şu anda gördüğünüz üzere yataydaki olan çizgi dalga şeklinin tam sıfırının üzerinde. Ve gezen dalga şeklimiz, gezen çizgimiz şurada şurada dolaşıyor. Burada. Aşağıda çeşitli veriler yazıyor. Bu verilerin okunmasına gelirsek, volt olan yani genliksel olan ölçüm yataydaki kesikli çizgi ile üst tarafta gezen çizginin arasındaki genlik farkı. Şu anda da görüldüğü üzere hemen hemen iki tane boşluk var. İki kare var ölçüldüğü noktalar arasında ikisinin. Bir kare 0,5. Dolayısıyla 1 volt yazmalı ki zaten 1 voltla 983 milivolt arasında geziyor. Dikey olan çizgi ise, dikey olan kesikli çizgi ise şunu gösteriyor arkadaşlar. Örneğin dikey olan kesikli çizgiyi kara dalganın indiği noktaya koyalım. Küçük çizgimizi ise periyodun tam sonuna koyalım. Gördüğünüz üzere kesikli çizgi periyodun başında, küçük çizgimiz periyodun sonunda. Aşağıda yazan 996 mikrosaniye. Bu da arkadaşlar dikey kesikli çizgi ile küçük çizgi arasındaki zamansal farkı yazıyor. Dolayısıyla siz bu bağlantı, bu iki çizgiyi ve şu küçük gezen çizgiyi kullanarak dalga şekilleri üzerinden ölçüm yapabilir hale geliyorsunuz. Örneğin tekrar edelim. Mesela yarı periyot uzunluğunu bulmak istersek, yarı periyot ne kadar uzunlukta? Küçük çizgimiz zaten periyodun bitimindeydi. Kesikli bir dikey çizgiyi de şöyle periyodun daha doğrusu pozitif kısmın başladığı noktaya alalım. Dolayısıyla burası yarı periyot %50 olduğu için. Ve bakıyorsunuz 496 mikrosaniye. Herhangi iki olay arasında ne kadar süre geçtiğini bulmak istiyorsanız mesela, örneğin bu kesikli çizginin olduğu yerle şu küçük çizginin arasındaki mesafe 140 mikrosaniyeymiş. Yatayda olan çizgi ise, örneğin şunu ortaya bir yerlere alalım şöyle. Yatayda olan çizgi ile küçük çizgi arasındaki gerilimsel mesafe 566 milivoltmuş.
Problardan bahsedecek olursak, osiloskop probu ölçümün alınabilmesi için, gerilimin okunabilmesi için gerekli bir aparat. Kullanımı çok basit. Timsah dişi olan kısmı ground'u, yani ölçmek istediğiniz yerin nötrü. Çengelli ucu ise, ki bu çengeli çıkartabilirsiniz. Bu ise ölçülecek noktayı belirtmektedir. Yani burayı ölçmek istiyorsam ben buraya takarım. Ground'unu ise krokodille bağlarım ve ölçümü yapmış olur. Probların üzerinde şöyle daha iyi görürsünüz. Çarpı 1 ve çarpı 10 yazan bir switch vardır. Bu switch ölçmek istediğiniz değerin ekrana 10'a bölünerek getirilmesini sağlar. Örneğin siz çok yüksek bir değer ölçüyorsanız, örneğin mesela bu ekrana sığabilecek gerilimler bir kareye en fazla 5 düşüyor. Mesela bu osiloskop için öyle. Bir kareye en fazla 5 düştüğü için yukarıdan aşağı 8 kare olduğundan 40 voltu sığdırabilirsiniz buraya. Ama eğer siz mesela 100 voltluk bir değer ölçmek istiyorsanız o zaman probunuzun çarpı 10 kısmını alıyorsunuz. Şöyle aşağı doğru çekiyorsunuz. Bu sefer ekrandaki bir karenin boyutu 50 volta yükselmiş oluyor. Çünkü artık ölçtüğünüz dalgayı 10'a bölerek ekrana iletmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla ekranın kapasitesi de 40 çarpı 10'dan 400 volta yükselmiş oluyor. Probların bağlanması konusunda dikkat etmeniz gereken en önemli hususlardan biri de devrenin ölçümlerinin birbirinden yalıtımlı olup olmadığıdır. Bu osiloskopun kanalları arasında yalıtım yoktur arkadaşlar. Yani kanal 1'in ground'u neyse kanal 2'nin de ground'u o. Dolayısıyla ölçmek istediğiniz noktaların ground'larını aynı yere bağlamalısınız veyahut da sadece bir kanalın ground'una bağlamalısınız. Zaten izolesiz oldukları için diğer kanalda otomatikman bunun ground'una geçiş yapacaktır. Dediğim gibi bu çok önemli bir konu. Çünkü eğer bu ground'u buraya bağladınız, diğer probun ground'unu ise gittiniz başka bir noktaya bağladınız. Buradan aldığınız gerilim bu kanalın ground'una geldi. Bu prob'dan aldığınız nötr gerilimi ise bu kanalın nötrüne geldi. Bunlar içeriden birbirine bağlantılı olduğu için kısa devre durumu oluşur ve osiloskopa zarar verirsiniz. Şimdi de bu kadar detayına girmeden dijital osiloskopumuzun anlatımını yapalım. Öncelikle analog osiloskopumuzu kapatıyoruz.
Dediğim gibi izolasyon trafosundan enerjisini çekiyoruz ve dijital osiloskopu izolasyon trafosu üzerinden besliyoruz. Açma kapama tuşu bu kısımda. Bu dijital bir osiloskop. Probları da buna geçirelim. Prob geçirmek önemlidir. Çünkü ona uygun tasarlanmış bir bağlantı ucu vardır. Gördüğünüz gibi çıkıntılar var. Bu çıkıntıları düzgün bir şekilde bağlamanız gerekiyor. Gördüğünüz üzere az önceki analog osiloskoptan hiçbir farkı yok. Ekran olarak yine yatay zaman ve dikey genlik. Alt kısımda kanal 1 ve kanal 2, kanal 3, kanal 4 her birine ait değerler var. Ne değerleri bunlar? Örneğin kanal 1, bir karesi yukarı doğru 5 voltmuş. Kanal 2'nin de 5 voltmuş. Kanal 3'ün de 5 volt. Kanal 4'ün ise 500 milivoltmuş. Yanında şekiller var. DC, DC, AC, DC. Az önce bahsetmiş olduğum ayarlar. Burada bir kanalın ayarını yapabilmek için kanalın butonuna tıklamanız gerekiyor. Coupling DC, AC ve Ground. Ki bundan zaten bahsetmiştik. Kanal 2 açık olduğu için ışığı yanıyor. Kanal 2'yi kapatalım mesela. Kanal 2'ye bir kere bastım. Ekranda Kanal 2'yi seçti. Bir daha basıyorum. Kanal 2 kapandı. Kanal 1'in ise açıyorum. DC diyorum. Ve buraya geliyor. Position olarak, yani ekranda durduğu yer olarak bu bağlantıyla, bu butonla kontrol ediyorsunuz. Kanal 2'yi de açalım. Bunu da aşağı alıyorsunuz. Kare başına düşen gerilimi bu butonla kontrol ediyorsunuz. Şu an 5 volt, 2 volta düştü. Kanal 1'i kontrol ediyorum. 1 volt ve daha da küçültebilirim. 5 volt en fazla oluyor. Kanal 1'in kontrolörüne tekrar tıklarsam invert burada. Buna bastığım an invert ediyor. Buna bastığım zaman normal haline çeviriyor. Bunlar çeşitli kontrolörler. Trigger menüsü. Trigger önemli. Trigger'ı açıyoruz. Source kanal 2, yani hangi kanala trig etsin. Mesela şimdi probumuzun kanal 2'deki probumuz test bağlantısına bağlıyorum. Test bağlantısı mevcuttur her osiloskopta. Gördüğünüz üzere ekranda dalga şekli düzensiz bir şekilde geziyor ve ayrıca küçük bir genlikte. Dolayısıyla kanal 2'ye geçiyorum ve Kare başına düşen genliği azaltıyorum ki dalga şeklimiz ekranda büyüsün. Şu an trig edemiyor. Çünkü trigger'ımız kanal 1'de. Şu yandaki küçük sarı çizgi kanal 1'de olduğumuzu gösteriyor trigger olarak. Ve aynı zamanda şuradaki küçük üçgen. Sarı oldukları için kanal 1'deyiz henüz. Trigger menüye basıyorum. Source'u kanal 2. Kanal 2'ymiş zaten. Onu şöyle yapalım. O zaman demek ki kanal 2'deydi. Kusura bakmayın. Kanal 2'de ve şu an dalga şeklini kesmediği için geziyormuş o içerisinde. Gördüğünüz üzere burayla bura arasının kesişiminde bir dalga şeklimiz yok. Daha aşağıda kalıyor. Dolayısıyla bunu aşağıya almalıyız bu kontrolörle. Ve şu an dalga şeklimizi kestik ve dalga şeklimiz dondu. Bir kare dalga var. Gördüğünüz üzere kare dalganın hepsini görmüyoruz. Sadece çıkış ucunu ve bittiği noktayı görüyoruz. Dolayısıyla zaman olarak daha geriden bakmamız lazım. Daha geniş bir açıdan bakmamız lazım. Bunu ayarlayan buton ise burada. Time Division. Çeviriyorum. Gördüğünüz üzere çevirdikçe daha geniş bakıp dalga şeklini daha çok olarak görme imkanım doğuyor. Eğer detaylı bir analiz yapmak istiyorsam şu şekilde de bakabilirim. Burada ölçümler çok daha basit. Çünkü Measure adlı bir tuş var. Measure'a bastığınız zaman hangi kanal için ne ölçümü yapması gerektiğini zaten buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela voltage peak to peak birinci kanal için 400 mV, ikinci kanal 2.12 volt yazıyor. Bu uçları değiştirebiliyorsunuz, bağlantılarını. Bunlar deneylerde çok kullanacağınız şeyler değil. Zaten ayarlı olacak ama ihtiyacınız olduğunda kullanabilirsiniz. Başka bahsetmemiz gereken bir durum var mı? Şöyle bir bakıyorum. Bu 4 kanallı bir osiloskop. Dolayısıyla 4 tane probe bağlayabilirsiniz. Ayrıca bir USB çıkışıyla ekran görüntülerini de kaydetmeniz mümkün. Autoset tuşu. Burada dalga şekillerini autoset, yani ekranda karmaşıksa onları düzenleyip bir formata sokuyor. Run stop ekranı donduruyor. O anda ölçümü kesseniz bile ekran donuyor. Eğer ölçüm yokken Run stop'a tekrar basıp run ederseniz ölçümün yok olduğunu görüyorsunuz. Probe'u da yerine takarken hemen ölçüm yerine geliyor. Osiloskop tanıtımımızla ilgili videomuz burada sona ermiştir. Eğer sormanız gereken bir durum olursa bana ulaşabilirsiniz. Bu videoları izlemeniz, özellikle bu videoyu izlemeniz deneyden önce gerekmektedir. Hiçbir şekilde deney sırasında osiloskop anlatımı yapılmayacaktır arkadaşlar. Herhangi bir eksiklik varsa anlatılanlarda ben zaten bir güncellemeyle durumu size bildiririm.